Mesafeli son yarış başlamak üzere. Start verildi ve koşu başladı. yedi numaralı Senior Deniz kulvarından çıktı. Yarışa başlayamıyor. Şu anda çok geride bıraktı yarışı. Başlayamadı. Koşunun liderliği için iç kulvardan on beş numaralı Artro Ahmet atak yaptı. Orta kulvardan üç numaralı Stem Cells'te temposunu yükseltti. Arkadaşlarım da görüntüye getiriyor. yedi numaralı Senior Deniz'i yarışa başlamadı. on beş numaralı Artro Ahmet liderliğini iki boy farkla sürdürüyor. İkincilikte orta kulvarda üç numaralı Stem Cells var. Bir boy geride altı numaralı Premium Over üçüncülükte, hemen dışında on numaralı Over T. Onların bir boy gerisinde iki numaralı Neyzen beşincilikte, üç boy geride on iki numaralı Holy Princess, dışında dört numaralı Boss the Poison, içinde sekiz numaralı Heroes yarım boy kadar geride. on bir numaralı Oğlum Özgür bir boy kadar geride içeride. dokuz numaralı Kaptan Emre bu safkanların da iki boy kadar gerisinde. on dört numaralı Kaptan Cem sırasıyla viraj dönülüyor. on beş numaralı Artro Ahmet düzlükte asakta önde. En dış kulvardan iki numaralı Neyzen, yanından üç numaralı Stem Cells dolandı. Bariyer dibinden altı numaralı Premium Over'ın hemen dışından on numaralı Overt'nin çabalarıyla son iki yüz metre ilerliyor. Orta kulvardan şimdi iki numaralı Neyzen geldi. Liderliği asfaltta en iç kulvardan dokuz numaralı Kaptan Emre'nin gerilerden de onlara katılmaya çalışan on dört numaralı Kaptan Cem'in çabaları var. Heroes'la birlikte son yüz metreye girildi. iki numaralı Neyzen lider, dış kulvardan sekiz numaralı Heroes koptu geliyor. Neyzen lider, Heroes geliyor. Neyzen direniyor. Heroes geliyor ve tam aynada bitiyor mücadele. on dört numaralı Kaptan Cem, on numaralı Overty ve dokuz numaralı Kaptan Emre de üçüncülük için son çizgiyi birlikte geçti. sekiz numaralı Heroes mu, iki numaralı Neyzen mi kazandı? Kararı varış hakemleri belirleyecek.